İlk düdük geldi derbiye. Fenerbahçe başladı Dolmabahçe'de. Topun indiği yerde Salih. Salih bekledi, Tadic beklemedi. Amrabat. Alan Saint-Maximin'e pas. Çok klas kontrol. Saint-Maximin. Alan Saint-Maximin. Saint-Maximin yerden. Dzeko. Edin Dzeko. Dışarıya. 6. dakika. Alan Saint-Maximin. Dzeko'ya doğru gönderdi Edin Dzeko ceza sahasında Mert geldi. Dzeko kaleye doğru gönderiyor. Son anda Emirhan. Son anda Emirhan. Son anda dokundu. Bir tehlike daha. Alexander Djiku. Alan Saint-Maximin. Svensson hemen geldi yanına. Saint-Maximin Svensson mücadelesinde Mehmet Türkmen o noktaya geliyor. İki teknik adam da bu şekilde görüntüde. Uyarı geldi Alan Saint-Maximin'e. Immobile önünde Rafa Silva topu taşıdı. Rafa Silva. Şimdi dışarı Rashica'ya. Kontrol. Rashica ceza sahası. Samet dokundu. Top dışarıda, köşe vuruş kullanacak Beşiktaş. Şimdi Kostic. El Musrati. Rashica. Gedson. Immobile. Gedson Fernandes. Rafa Silva'ya pas. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva. Kaleci Livakovic. Dönen top. Immobile dışarıya. Ciro Immobile. Önce Rafa, ardından Immobile. Livakovic kalesine gol şans tanımadı. Karşı karşıya Rafa Silva. Tadic köşe vuruşunu kullandı. Dzeko boşta kaldı. Kostic kontrol. Kostic. Sakatlık var bu arada. Sarı kart, elle müdahale dedi. İşte ceza sahası içinde yaşanan pozisyonlar bu şekildeydi. İtirazlar vardı. Gedson burada elle müdahale. Kostic'in hemen yanında sarı kart geldi.
Dušan Tadic direkt! Direkten dışarıya. Dušan Tadic. Kostic ceza sahasına gönderdi. Kafa! Top dışarıda. Djiku. Allan Saint-Maximin, Svensson, Saint-Maximin yerde. Salih topu aldı. Son anlar, son saniyeler derbide ilk yarının son bölümünde duraklamalarda. Rashica, Salih Uçan, Tadic, Mehmet Türkmen ilk yarının son düdüğünü çaldı. Djiku. Kanada Allan Saint-Maximin kontrol. Saint-Maximin, Dzeko geldi. Ceza sahasına döndü. Dzeko! Çok şık döndü Dzeko. Ardından vuruşu dışarı gitti. Fenerbahçe kaptanıyla gole yaklaştı bir kez daha. Üçüncü pozisyonu bu Edin Dzeko'nun. Müthiş bir dönüş. Harika bir dönüş. Ardından şutu Salih Uçan. Gedson Fernandes. Gedson yerde kaldı. Mehmet Türkmen pozisyona yakın düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş. Emirhan. Djiku bölgede Rafa Silva geldi. Rafa Silva. Rashica savunma Kostic. Rafa Silva'nın baskısı tehlikeye devam ettirdi. Svensson topu kazandı. Svensson. Şimdi Gedson. Gedson Fernandes. Gedson. El Musrati. Masuaku. Beşiktaş yükleniyor. Taraftar önünde. Alex Oxlade-Chamberlain yaptı ortayı. Immobile gol! Immobile! Derbide, İtalyan sahnede. Takımın en golcüsü Ciro Immobile. Tüpraş Stadyumunda tribünler ayakta. Derbide Beşiktaş 1-0 önde. Gol Ciro Immobile. Golünü attı. Taraftara koştu. İşte gol anı. Samet de rakip yer alanda. Tüm hatlarıyla yükleniyor. Sarı lacivertliler. Amrabat. Osayi Samuel. Bıraktı İrfan Can'a. İrfan Can ceza sahasına gönderdi. Cenk indirdi. Tadic son anda Mert Günok parmaklarının ucuyla. Parmaklarının ucuyla dokundu topa. İki kaptan karşı karşıya.
Rafa Silva yerde kaldı. Rafa Silva kartıyla geldi. Mehmet Türkmen sarı kart Djiku. Dakika 90. Bright Osayi Samuel kaldı geride. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahası Şerendur. Sakatlık var bu arada. Şimdi Ernest Muçi topu aldı. Muçi süratlendi. Muçi gidiyor, yatarak müdahale Oğuz. Muçi yerde yüzünü tutuyor. Oyun sürüyor. Dušan Tadic çekti topu. Verdi pasını şimdi Oğuz'a. Oğuz Aydın ortayı yaptı. Kafa direkten geri geldi. Karambol. Gol pozisyonu. Osayi Samuel yerde kaldı. Savunma girdi araya son anda. Bir direk daha. Semih topu aldı. Muçi'ye bıraktı. Muçi. Kendi gidiyor Muçi. Ernest Muçi. Ernest Muçi. Livakovic son anda. Şimdi Gedson kazandı topu, faul. Faul, ardından da kart gelecek. Derbide son anlarda, son bölümlerde kırmızı kart geldi. Kırmızı kart geldi. Gedson. Tam top bir o karede bir bu karede diyecektim. Bir de kırmızı kart geldi. Gedson kırmızı.
Beşiktaş'ta ikinci sarı kart gören kırmızı kart gören oyuncu 83 numaralı formasıyla Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes. 32'de sarı kartı vardı. Semih'ten önce Djiku gönderdiği yerde Tadic var. Tadic, Svensson dokundu, Semih Kılıçsoy. Semih topu aldı. Ceza sahasında. Semih topu çekti. Semih vurdu. Gol! Bayrak havada. Bayrak havada. Amrabat. Amrabat ceza sahasına gönderdi. Samet de hücumda. Boşta kaldı. Ceza sahası. Mehmet Türkmen düdüğünü çaldı. Derbi sona erdi. Kazanan Beşiktaş. Derbide 3 puan Beşiktaş'ın.